Vay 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 vay. Ayağa bak ya. Ay demek ki şimdi bu bir heykelmiş ha, değil mi? Üstüne almışlar bunun.
Evet Suat Bey'im, bakın bir kase bulduk.
Ha, kase.
Birkaç tane de içerisinde ok ucu falan var.
Ha ha.
Bir testinin içerisindeydi. Kazmayı vurunca kırıldı. Bunların hepsini toparladım. Hepsini sana getirdim. Hocam buyurun.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Sağ olasın Fikri Usta.
Ha burada da var bir tane.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Vallahi iyi yapmışsın. Eminsin değil mi? Başka hiçbir şey yoktu ortalıkta. Bunlar kesin antik döneme ait kral mezarından falan çıktı ya. Başka bir şey var mıydı?
Vallahi Suat Bey'im ben o kadarını bilmiyorum ama çevreden bu işlerle uğraşanlar çok olmuş. Bulanlar da çok olmuş tabii. Hepsinin altında son model arabalar var.
Vay.
Ben hepsini sana getirdim Suat Bey'im.
Vay vay vay.
Merhaba. Usta bunlar ne?
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Ne?
Kapıyı kapat.
Ne bunlar?
Bunlar şey, çekirge. Tarihi eser ya.
Ne?
Tarihi eser.
Dediklerine göre çok para var bu işte Suat Bey. Alıcısını bulursan zengin olurmuşsun. Sen bunları satabilir misin?
Nereye satacağız ya?
Bizim orada bunlardan alıp alıp satıyorlar. Bunlardan bir tanesi için adam bile vurduklarım oluyormuş.
Hadi ya.
Evet. Bak.
Peki Fikri Usta, bunların burada olduğunu kimse biliyor mu?
Tabii bizim çocuklar gördü. Oradakiler hepsi biliyor.
Ha.
Aa, abi ne yapacağız biz? Bunları müzeye mi vereceğiz?
Bir dakika ya. Müzeye veremeyiz.
Ne yapacağız? Satacak mıyız?
Saçmalama oğlum. Satmak ne ya? Olur mu oğlum, bu tarihi eser ya. Başım belaya girer. Satılır mı tarihi eser? Bir şeyler...
Peki ne yapacağız abi?
Ya dur, bir şeyler düşüneceğim ya.
Suat Bey'im bana müsaade. Benim torunum beni bekliyor. Yol yorgunuyum, ben gideyim.
Tabii tabii. Sen git. Yalnız bana bak. Yarın hemen inşaata git. Oralara bir bak. Kimse duymuş mu görmüş mü? İşçilere de söyle. Kimseye söylemesinler.
Şimdiye kadar haber yayılmış, dağılmıştır Suat Bey. Sen ona göre tedbirini al artık yani.
Peki peki.
Bana müsaade.
Hadi. Hadi canım hadi. Torununu da gözlerinden öperim.
Sağ olun.
Hadi. Şu nasıl yapıyorlar bak. Yüzlerce yıl evvel ya.
Abi başımız belaya girecek. Gidip teslim edelim bunları ya.
Edemeyiz çekirge. Edemeyiz.
Niye?
Ne demek niye ya? Bu ne biçim soru ya? Ya şimdi götürüp teslim etsek, adamlar bunları nereden buldunuz dese ne diyeceğiz ya? Yolda yürürken ayağımıza mı takıldı diyeceğiz?
Tamam yani sorsunlar, etsinler. Nedir yani?
Sen hala anlamıyorsun çekirge. Sen nasıl bir çıraksın ya? Sen nasıl benim çırağım oldun ya? Ya bizim siteyi sit alanı ilan ederler ya.
Ya etsinler.
Ne demek etsinler? Eğer sit alanı olursa ne olur? Bizim yazlıkların olduğu sitenin içerisinde kazı yaparlar. Belki de bizim o yazlıkları da yıkarlar. Ha? Ya o kadar para topladık mahalleliler. Ne diyeceğiz onlara? Sit alanı oldu. Artık eviniz, yazlığınız yok mu diyeceğiz? Dur biraz bekleyelim ya.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? 2 ay daha bekleyeceğiz. Site bitince götüreceğiz, teslim edeceğiz.
Ya abi
Hala ama abi, ama abi. Ne istiyorsun ya? Ya yüzlerce yıllık tarihi eser bunlar ya. Yüzlerce yıl beklemişler, 2 ay daha bekleseler ne olur? Ne olacak yani? Ha? Son kullanma tarihi mi geçecek? Eskiyecek mi? Bayatlayacak mı? Yapma gözünü seveyim ya. Ya şu siteyle işlerimizi bir bitirelim. Tamam. Ondan sonra götür. Ya ben de demiyorum ki biz de tarihi eser kaçakçılığı yapalım. Ben de karşıyım.
bilemedim.
Bilemedim. Neyi bilemedin? Neyi bilemedin ya? Ya bunları yapan uygarlıklar bile senin kadar itiraz etmemiştir. Bekle, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Çatapat.
Gidip teslim edelim abi şurada. Hiç içime sinmiyor. Hiç. Hiç. Hiç.
Ne oldu oğlum sana ya? İyice tuhaflaştın sen çatapat. Burada usta benim. Ben ne diyorsam o olacak. Tamam, konu kapandı. Aa,
Ne oldu? He? Ne var lan bu bavulda?
bavul mu ne bavulu ya?
Nasıl ne bavulu? Ayak gibi bir şey gördüm bavulun içinde.
Ayak mı?
He?
Ne ayağı ya? Bırak bu ayakları. Ha, sen o ayağı diyorsun. O ayak şey ya. Ayak paça çorbası yaptıracağım da öğlen. Onun için aldım. O yüzden yani.
Etme Suat ya, etme. Merak ettim bir göreyim ya.
Etme. Bana sormadan merak etme.
Öyle mi? E tamam merak etmirem. Ben de yeni pastırma almıştım. Gelmişti, onu haber verim dedim ama vermirem. O zaman ben de giderim.
Anladım sence?
Neyi anlayacak ya? Adam görmüyor musun? Hala pastırma diyor, bir şey diyor. Merak etme sen. Ben şimdi öğlen ona ayak paça çorbası ısmarlarım. Kandırırım ben onu. Sen şey yap.
Hadi inşallah.
Oğlum sen hakikaten bir tuhaf oldun ya. Ya sen niye bu Bekir'den korkuyorsun? Anlamadım ki. Ya bu adam zaten bu mahalleyi yıllarca nasıl korumuş, nasıl bekçilik yapmış gerçekten anlamadım ya. Biraz saflık var mı ya bunda? Cin gibi. Oğlum sen bu bavul geldiğinden beri hakikaten
Peki abi nerede saklayacağız bunları? Ya burada mı duracak?
burada olmaz. Burada olmaz. Ya bir omuz atsan bu kapı kırılır ya. Burası olmaz.
Ama nereden bilecek burada birileri şey tarihi eser olduğunu?
Ne bileyim ya. Fikri Usta söyledi. Bu tarihi eser kaçakçıları bunun kokusunu alıyorlarmış. Ne bileyim tarih kokuyor herhalde. O yüzden burası olmaz. Başka bir yer bulmak lazım. Yerin kulağı var.
Abi takip mi ediyorlar?
Ne bileyim çekirge. Yani Fikri Usta diğer işçiler de gördü dedi. E şimdi bu adamlar bunun burada olduğunu duyarsa gelip ensemize binerler. Bunun için adam öldürüyorlarmış.
Abi götürüp verelim şunları hadi ne olursun. Ne olur.
Dur be oğlum ya. Dur. İnşaat bitmeden olmaz. Önce bir yazlıklarımıza kavuşalım. Ondan sonra veririz ya. Sen şimdi şey yap. Şöyle yapıyorum ben. Şu okuşlarını ben alıyorum, tamam mı? Ha? Diğerlerini de sen al. Evlerimize götürüp saklayalım.
Abi götür, ben hiçbir şey saklayamam. Sen al götür yani.
Ne demek götür ya? Ben bu kadar tarihi eserle otobüs minibüs dolaşamam ya. Senin evin şurası. Uzatma. Al bunları. Daha işim gücüm var. Notere gideceğim. Bir sürü iş yapacağım. Sen götür bunu evde güzelce sakla, tamam mı?
Abi.
Sakın. Bak kimseye söyleme. Tamam mı? Babana sakın söyleme. Eğer babana söylersen alır götürür teslim eder. Bizim yazlık işleri de güme gider. Anladın mı? Kimseye söylemek yok. Hadi. Şşt. Hele o sevgiline sakın söyleme. Çatamam.